Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft'ta devam ediyoruz. Geçen Minecraft'ta e, biz Cake Wars oynamışız. E, ben e, ona şey demişim. Egg Wars demişim başlıkta. Bu arada bu takımda galiba. E, bu arada bunun size amacını anlatayım hemen. Burada arkadaşlar e, size çizim gösteriyor. Bu arada takımlı çıktık. Çizim gösteriyor bazı. Siz de onları e, yapıyorsunuz yani. Başka bir amacı yok. iki, üç müydü? dört galiba. dört. bir, iki, üç, dört. Tamam. Bir de şuraya koyuyoruz. Ay, koyuyoruz ya. Koy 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 koy. Heh. Böyle koyalım. Hayır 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 hayır. Bak, bak. Ne yapıyorsun? Bitti galiba. Neye yanlış yaptık? Ne yanlış yaptık biz? Neyse, bir de benim skinim niye beyaz? Ve benim skinim değişmiş. Sol üstte benim skinim beyaz gözüküyor arkadaşlar. Skinim de herhalde bir data pack'ten oldu. Ee, sıraya girmiş. Tamam. Kolay. Ha, bunu yapmış zaten. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, heh. bir, iki. Hı. Şimdi hayır hayır buraya değil. Adam yapıyor valla. İyi, bu arada sadece herhalde biz takımlıyız. Bazen bana öyle oluyor böyle. Bir keresinde de olmuştu. Şöyle. Heh, oldu. Perfect build aldım. Yani size gösterdiği ilk e, size çizim gösteriyor, onu yapmaya çalışıyorsunuz. Yani böyle kolay. Bunların yeri önemli değil arkadaşlar bu arada. Yani sadece şey önemli bunların. Nere, e, ko, nereye konulduğu ve e, ne konulduğu önemli oraya. Yani e, yönüne baktıkları yön hiç önemli değil. Tabi camlarda sadece öyle. Bazılarında e, farklı olabiliyor arkadaşlar. Yani o yüzden şimdi buralara şey koyuyormuşuz. bir, iki, üç, bir, iki, üç, üç. Ee, bir dakika. Şöyle. Heh, tamam.
Şöyle kır şunları. Bunu da üstüne. Heh. Ee, kır, kır. Ve hayır, hayır. Ne yapıyorsun? Ya ne yaptın? Yanlış yaptık. Bir üstte yap. Ya yeter. <laughs> Ben ya yetmiş bir mi? Oh, adam kaç yapmış? O iğrenç yapmış. Ha tamam. Bu ne? Bir çorba. Her yeri üçe üçlük. Her yeri üçe üçlük bir çorba. Şunu kır. Çekil bakayım. Şöyle koyalım. Bunu yanlış koydum. Hadi hadi hadi. Hayır hayır hayır, yanlış yaptık. Bir kat daha, bir kat daha. Ya ne yapıyorsun? Böyle. Ha evet, o doğru yapıyormuş. <laughs> Ben yanlış yapmışım. Niye beni dışarıya atıyor bilmiyorum. Herhalde perfect build alamadık. Buraya doldur. Ha şimdi aldık. Ha buraya bunu koyacak mıydık? Ben içinde dolduracağız sandım. Yanlışlıkla koydum. Perfect build çıktı. Bunu az önce yapmadık. Ha bu sefer ikisi yan yana olacak. İkisi yan yana olacak. Şimdi onu kır. Hayır hayır. Altına da koy. Ha. Yüzde yüz yaptık. Süre azalıyor galiba. Biz bir tek tek mi kaldık? Hayır. İkimiz de yüzde yüz yaptık. Kararsız kaldı o yüzden. Bu ne? Ha kolay be.
Şekil de kolay. Tamam. bir, iki, üç yapıyorsun. Sonra bir dakika. Unuttum. Heh. Şöyle. Şöyle. Hadi. Heh. Adam biliyor bu işi. Şimdi arkadaşlar şöyle iki koy. Hayır, üç değil. Ee, hayır. Şunu fazla koyduk. Heh, perfect mi? Perfect. No, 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 no. Perfect aldık. Ne oldu? Ne? Yüzde yüz işte ha. Tamam. Bir şey yap dedi galiba. Şuraya koy dedi ama yüzde yüz neyse. Aa, ben bunu biliyorum. Şimdi unuttum. Evet. Şöyle. Koy şuraya koy. Heh. Tamam. Böyle mi? Böyle mi olacak? Oldu galiba. Bir dakika bakmam lazım. Simetrik mi olmamış? Yok, olmuş. Ne yapıyor bu? Ya hadi be, düzgün yap şunu. Bak ben ona laf söylüyorum. Hayır hayır, ters yaptık be. Ya. Bir dakika. Hemen yapabilir miyiz bunu? Ya, ah be. Koyamadım. seksen dokuz. O ne? Ha. Aa, o mu elendi? Aa, o ne elendi? Nasıl, kim kaldı? Kimse kalmadı. İkimiz kaldık. İkimiz kaldık sayıyor. Ah, yanlış yaptım.
Hayır, <laughs> yanlış yapmadık. Yanlış yaptık valla. Şöyle koy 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 koy. Heh. Perfect oldu. E kim kazanacak şimdi? Herhalde bug oldu. Aynı yerde çıktık ya da aynı anda iki kişi girdi. O yüzden e, gelmesi gereken kişiden fazla geldi. Biz bu sonsuza kadar sürecek. Ben bunu şey mi yapsam? Çıksam mı oyundan? Koy koy. dört. Aa, yanlış yapıyor. Hmm, her şeyin bir önemi var. Her yanlışın bir sebebi var. Altınları koydu. Hayır, hayır, yanlış yapıyor. Yanlış yapma ya. Hayır, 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 hayır. Üstü boş olacak. Hı, tamam. Hayır, kapama orayı. Bak. Kapamayacağım orayı. seksen dokuz kim yenildi? Bence biz oyundan çıkıp tekrar girelim arkadaşlar. Evet, oyundan çıkıp girme vaktimiz geldi. Çünkü bug oldu oyunda. Hemen şuradan neye girecektik? Mineplex. Bu arada siz de buradan girebilirsiniz. Yani mod yüklemenize gerek yok. Bu sefer de CubeCraft oynayalım. Egg Wars oynayalım bu sefer. Yani şu an farklı farklı şey, şeyler oynamak istiyor canım. Şimdi bunu oynayalım. Yani ne olacak arkadaşlar? Şimdi buradan bizim Egg Wars seçmemiz lazım. Geçen video Cake Wars'muş. Ben bunu sonradan anladım. Benim skinimi değiştirmem lazım. Bir dakika. Dayanamıyorum. Hatta sonra değiştiririm. Neyse. <laughs> Kalsın böyle. Egg Wars Teams dört olsun. Kaç dakika? Ay on. Kaç, e, hangi takımı? Sarı. Ben sürekli sarı takımda yeniyorum. Yani ilk ikiye kalıyorum.
İlk iki mi denir, son iki mi nedir işte ona kalıyorum. Ve biz sarıyız. Evet. Gold. Aa, ben bu haritayı hiç oynamadım. Yani videolarını izledim ama hiç oynamadım. Demir. Bir dakika, bir yerde de demir olması lazım. Ee, hangi, nerede? Demir nerede? Demir de herhalde şu evin içinde. Şuradan jeneratörü alalım arkadaşlar. Bunun üstü var mı? Yok. Ben şöyle demir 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 topla demir topla. Bana kazma verdi birisi. Ya da oyun verdi, bilmiyorum. Acil böyle biraz blok alalım. Blok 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 blok. Tamam, siz orada başlayın. Ben hemen sekiz iron. sekiz iron alayım. Kalan biraz iron da yok, bir dakika, dört iron'dı. Armor dört iron'dı. Heh. Ee, şey ne kadardı? Şimdi buradan geri diyelim, geri nerede? Heh. Şuradan weapons'ta beş iron diyor. beş iron, beş iron. Hatta niye biz tahta falan alıyoruz? Direkt taş alalım. yirmi yedi var çünkü bende. Ama otuz falan istiyor diye hatırlıyorum. Heh. otuz otuz otuz. Aa, bir dakika, bloklarımız hemen. Bu mu yani kaplama? Böyle şeyler koyuyorlar. Geliyorlar kaplama diyorlar. Şimdi arkadaşlar şöyle düzgün bir şekilde kaplayalım. Tamam, yumurta yapmışsın ama bu ne yani? Aa, bunda uçma var sandım bir anda. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Sonra böyle. Dışını obsidyen mi kaplasak arkadaşlar? Böyle ne güzel olurdu. Seven Titan kim? Çok merak ettim ama neyse. Koş koş koş, kılıç kılıç kılıç. Hmm, weapons. Tam, tam yetti. Tam yetti. Biraz yemek alalım. Yemek yemek lazım çünkü bize. Yemek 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 yemek. Hem orada da ihtiyacımız olacak. Biraz pişmiş biftek alalım. Ee, food. Şuradan üç iron, otuz altı iron. Heh, yüzde yirmi beş varmış. Hadi o zaman hızlı ver, hızlı. Of, golden carrot mı alsam ya? Hemen. Hem hızlı da olur. Şöyle. Golden carrot alıyorum. Ha, üç iron'ım kaldı. Onu da stack alayım. Tamam, üç tane bloğumla. Çok kötü zırhımla. Elmas. Ay korktum ben. Bizimkiler vallahi şeyler, e, elmas nerede bizim? Daha çalıştırılmadığını biliyorum. Kim? Yeşil mi?
Ya kim yapıyor? Heh. Buradayım. Buradayım, gel. Gel hadi, korkuyorsan gel. Korkmuyorsan gel, bak buradayım, buradayım. Buradayım bak, korkmuyorsan gel, buradayım. Neyse arkadaşlar, biz bununla uğraşmayalım. Bizim elmas jeneratörü bulmamız lazım. Şeyimiz kırılmış olabilir ama hala kazanabiliriz yani. Evimiz kırılması umurumda değil şu an. Orası love değil aslında, sadece öyle gözüküyor. Ee, nasıl gideceğiz elmasa? Ve elmas nerede? Asıl soru, elmas nerede? Bak hadi gel gel. Korkmuyorsan gel, neredesin? Gel buraya gel. Hadi. Öl. Ya. <gasps> Kim vurdu? Kim vurdu? Kim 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 kim? Play game diyelim. Ya ama ya. Hile var. Kır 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 kır. <laughs> Kimin ne? Oylama, kit seçimi. Hop. Oylama çok fırlama. Ha, elmas bul buradaymış. Aa, demir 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 demir. Altını çalıştıracağım. Altın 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 alayım biraz. Biraz altından bloklarla kaplayalım. Bak uyduruk uyduruk kaplıyorlar. Sonra gel bizim şeyimizi kırıyorlar. Ve suç onların oluyor. Neyse. Şuradan elmas ne kadar istiyormuş? beş diamond. Ortadan gidip beş diamond alacağız. Hemen şuradan biraz blok alalım kendimize. E, neredeydik öyle? Hemen biraz yemek alalım ilk. üç, bir, beş, altı tane aldım. Sonra geri gittim arkadaşlar. Hemen şuradan armora bastım. Ee, demir ne kadar istiyor? kırk gold. Oo, bloklara bakalım o zaman biz. Building blocks'tan sekiz otuz iki ayrına şundan alalım.
O bloğu nereden buluyorlar? Ben onu çok merak ediyorum. Bir dakika. O bloğu bulacağım. Tools. Bir dakika. Hemen kendimize bir tane iron pickaxe alalım. kırk iron toplayayım mı? Ya da şunları alayım. Biraz yemek alayım kendime. Food. otuz altı iron'a. Heh, aldım yemeğimi. Şimdi sandık alalım bir tane arkadaşlar. Ya ama neden yani? Neden? Niye bu kadar çok kötü oynuyorum ben arkadaşlar ya? Hemen kayda bakmam lazım. Ha. Daha yüz saniye mi var yoksa? yüz saniye varsa küserim. Hem ben e, video çekme programına girdiğim için oyunu kapattı. Huh, zor olacak. CubeCraft. Tekrar gir. Oy. Aa, bir dakika, niye CubeCraft'a girdim? Neyse, onu ben Lucky Blocks'u merak ettim. Sonra burada ne var? Rock Wars. Ne? Block Wars ha. Ha hayır. Bir dakika, bu saklambaç mı yoksa? Bu neymiş? Winter Map. Winter Temple. Nereye gitmemiz gerekiyor? Genelde buraya gidiyorlar. Ha, ben bunu biliyorum galiba. Evet, hatırlıyorum. Böyle lav mı yükseliyordu? Ne oluyordu? Bilmiyorum valla. Ama oynayalım. Block Wars. Ya, altmış dört bloğumuz var. Birbirimizi öldüreceğiz galiba. Bir dakika, ben niye bununla vuruyorum? Kılıcımız yok mu bizim? Ay nere? Öl öl öl. Hayır. Ha, böyle bir şey. Ay öl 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 öl. Ay niye? Yumruk yumruk. Chatten de gözükmüyor ki. Ne kadar saniye yazdı. Hayır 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 hayır. Öl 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 öl. Hayır ya.
Neredeyim? Heh. Ya ne yapıyorsun? Hadi. Ya hayır. Neden? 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 Neden bütün eşyalarım yok olsun? Heh. Ve gidince yok oluyor. Düşman sürekli sayı atıyor. Çık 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 ya. Çık şuradan. Bak ne yapacağım. Heh. Parkur player. Ve parkur var mı acaba? Parkur. Pro parkur player. Ho. Oh, oh, oh. Hayır ya. Oh, oh. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Kılıcımı. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar çok heyecanlı. Ya ama ya. Özür dilerim. Öldük. Çok sevmedim ben bunu. Sürekli çıkıyorum valla. Şimdi şey arayalım. Parkur istiyorum ben. Parkur yok mu ya? Parkur parkur yok. Yok mu parkur? Ee, Survival, Mob Arena, Block Hunt, Mineville, e, parkur var mı arkadaşlar? High School var. O da olmaz. Ben parkur istiyorum. Skyblock, Survival, Ekip, Lifeboat. Hayır. The Hive. Onda da Sky. Bunda e, o zaman şey yapabiliriz. CubeCraft'tan bir dakika neredeydi? Ha, Survival Games oynayabiliriz. Bilmiyorum şu an. Ayıp arıyorum. High School var, Skyblock var, City var. Prison falan. Dungeon. Galaxy'de de yok. Mine, Mineplex hmm, şey Creative Housing da oynayabiliriz. Evet, Creative Housing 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 ne diyorsa artık onu oynayabiliriz.
Creative Housing şuradaydı galiba. Şimdi e, My House ben önceden açmıştım ama girmiyor. Ah, girdi be. Sonunda. Şimdi kendi evimizi yapalım. Top for ne? Heh. Top for options. Ee, bana ne? Şimdi başlayabiliriz. Buradan. Ee, bunlar şey değil mi? Ha, Türkçe. O zaman kuvars blok. Kuvarstan ev yapacağım kendime. Bakın size çok güzel bir taktik söyleyeyim. Ee, ince cam yok. Ne deniyordu ona? Bakayım ne deniyormuş? Levha. Cam. Lev. Ha, ha. Şimdi buradan siyahı alıyoruz. Buradan odun. Heh. Hangi odunu? Buydu herhalde. Bakın bunlardan çok güzel ev yapabiliyorsunuz. İki katlı olsun. Hemen kendimize e, merdiven. Heh. Kuvars olsun. Şöyle. Bakın bunlarla çok güzel ev yapabilirsiniz. Aa, iki kişi falan da yapabiliyoruz. Tamam. E, çok eğlenceli değil ama olsun. <laughs> Hemen. Bakın size nasıl bir ev olacağını göstereyim bari. Bak, böyle yapıyoruz. Yani ben şu an kafamdan uyduruyorum ama geç, bir kere denemiştim böyle bir ev. Bir tane seri yapacağım. üç. Ee, onda da böyle bir tane şehir yapacağım ilk. Orada yaşamaya falan başlayacağız. Böyle modlar yükleyeceğim. Satın alma modları. Yani satın alma dediğimde böyle bir şeyin üstüne tıklayıp sonra ne kadar alacağını falan seçme modu. O, sonra oyuna para getirme modu ya da onu elmas olarak falan da kullanabiliriz. Neyse öyle şeyler yapacağım mesela. Şimdi evinizi böyle yaptıktan sonra koyu meşeleri alıyoruz. Şöyle tam iki, üç, dört, beş böyle işte koyuyoruz, yani normal koyuyoruz. Camlar biraz güzel duruyor, yani modernmiş gibi duruyor. Neyse sizi de sıkmayayım. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Çok yani sıkıcı değil ama çok karışık oldu. Bu arada uzun süredir video gelmemesinin nedeni, hemen Minecraft'a geçeyim.
Niye buraya geçtim? Uzun süredir video gelmemesinin nedeni e, yılbaşı. Yılbaşı hazırlıkları. Sizin de yılbaşınız kutlu olsun bu arada. E, yılbaşı o yüzden yani çok video atamadım üç gündür son. Arkadaşlarıma gittik. Yani bir şeyler yaptık. O yüzden çok video atamadım. Hatta hiç atamadım. üç gün falan. Bu arada siz söylediğim gibi sizin de yılbaşınız kutlu olsun. Yılbaşı bir gün geçti ama. Neyse yine de kutlu olsun. Neyse videoyu bitiriyorduk en son. Şöyle videoyu bitirelim. Yapamadım. Ben şu hareketi hiç yapamıyorum. Bir kere yapmıştım. Neyse. Tam Options'tan neyse arkadaşlar. E, videoyu bitiriyorum. Bu arada bunun kısa yol tuşu olması lazım. Ben neyse ben sonra bakarım. Ee, kanalıma abone olmayı ve abone değilseniz ve videoya like atmayı unutmasanız çok sevinirim. Ee, klasik Minecraft çıkışımızı yapalım. F beş, sonra tekrar F beş. Yanıma birisi geldi. Ne? Bir dakika. Neyse. Yanıma birisi geldi arkadaşlar. F beş yapıp şöyle unuttum bak Minecraft şeyimi. Şöyle basıyorduk. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok sevinirim. Şu kır kır kır. Heh. Neyse arkadaşlar, bay bay. Kapat ne kapatıyorum. Görüşürüz. Bu arada e, size de söylemiştim zaten. O modları almanıza gerek yok. Egg Wars için böyle oynayabiliyorsunuz. Görüşürüz.